Siz ikiniz ne işler çeviriyorsunuz yine?
Al işte.
Arkamdan ne dolaplar dönüyor?
Bir paranoyaların eksikti.
Annen avukatı benim durumumu danışmak için çağırdı.
İyi ki de çağırmışım. Bak neler öğrendik. İçimiz rahatladı. Hilmi Bey'in tehditleri hep kuru sıkıymış. Öyle seni evlatlıktan reddediyorum, mirasımdan mahrum ediyorum demekle olmuyormuş bu işler. Yasal olarak o kadar kolay değil. Hatta çok zor. Nihat da evlatlık haklarını savunacak. Kendi çocuğunun da geleceği için savaşacak. Sonuna kadar. Neyse kahvelerimizi bahçede içelim mi?
Belki kahveni içerken gazetede okumak istersin.
Aa! Allah kahretsin.
Götür kızım, düşürmeye mi?
Çok dolu çekmece, biraz hafifletmek lazım.
Elimin altında hepsi iyi oluyor böyle.
Karışık ama düzenlerseniz daha rahat çalışırsınız.
Tamam, yaparım bir ara.
Aa, babam inmiş.
E hadi bırak da git sofraya hadi. Üstünü kokutma.
Bitiyor.
Deniz Hanım, liste hazır mı? Alışverişe çıkacağım sonra.
Hemen yazarım.
Gelin kahvaltımızı edelim şimdi. Sonra ben hazırlar veririm Süleyman Efendi'ye.
Tabii olur.
Hmm. Hiç vakit kaybetmiyoruz.
Şimdi yazacaktınız, gidecektim ne güzel. Geçe kalacağım şimdi.
Bundan sonra listeyi Bihter Hanım'dan isteyin lütfen. Böyle olması daha doğru.
Vah vah, vah ki ne vah.
Ne oldu?
Yok bir şey yok.
Yok bir şey. Al şunu.
Nedense çok acıktım bu sabah.
Dün doğru düzgün bir şey yemedin de ondan.
Rahat mısın?
Evet sağ ol.
Behlül gelmiyor mu?
Yok, o gitti.
Sabah sabah nereye?
Bilmem. İşim var dedi.
Allah Allah. Behlül öyle bir cümle kurabiliyor muymuş?
Çok tuhaf ama kurdu valla.
Bu sabah çay içmeyeceğiz galiba.
Nesrin getiriyor şimdi.
Sabah sabah kakara kikiri. Sanki dün hiçbir şey olmamış gibi gülüyorlar.
Oturup ağlasınlar mı? Bir şey olmamış gibi yapıyorlar işte.
Aman sen de koru hep onları. Boyun büyüyecek.
O yazılanların sorumlusu en başta sensin biliyorsun değil mi? O arsayı benden habersiz satmakla beni sırtımdan vurdun.
Benim arsam.
Öyle mi oldu şimdi? Oğlunla arkamdan iş çevirmeseydin böyle rezil olmayacaktık. Ama umurumda değil. Gazeteciler bana sorsun yeter ki. Her şeyi anlatırım.
Neyi anlatacaksın? Bunca yıldır hala aile olamadığımızı mı? Oğlunu, karını, şirketlerini yönetir gibi yönettiğini mi? otuz dört senede otuz dört kuruşluk hatırım olmadı sende.
Dalga mı geçiyorsun sen be? Bir milyondan bahsediyorum. Ne otuz dört kuruş?
Efendim misafiriniz var.
Kim?
Behlül Haznedaroğlu.
Adnan Bey söylediklerimi düşünmeye başladı demek ki.
Amcam buraya geldiğimi bilmiyor. Bilmesini de istemiyorum. Dünkü rezaletin sebebini doğrudan doğruya sizden dinlemek istedim.
Buyurun.
Habersiz geldiğim için özür dilerim.
Hilmi de düğüne davetsiz gelmişti. Önemli değil. Ben sizi yalnız bırakayım.
Dün olanlar neydi Hilmi Bey?
Lafı hiç dolandırmadan söyleyeceğim. Ben sizi uyarmaya geldim. Bu kadınlar çok tehlikeli. Melih Bey takımı diye boşuna demiyorlar. Çete bunlar, çete. Başta anası Firdevs tabii. Benim oğlumun başını yaktılar, şimdi sıra Adnan Bey'de.
Davette hiç gazeteci yoktu. Kim nasıl çekti bu resmi aklım almıyor.
Ya ben de şaştım kaldım. Karambolde girdi biri demek ki.
Profesyonel biri değil belli. Cep telefonuyla çekmişler bunu. Davetlilerden biri çekmiş kesin.
Hadi canım, olur mu öyle şey?
Olmuş işte, görmüyor musun? Bütün gazetelerde aynı resim.
Hay Allah, çok üzüldüm. Ama ben bunu araştırırım. Magazincilere sordururum. Bakalım kim yollamış öğreniriz.
Tamam, ara beni de bir şey öğrenirsen.
Tamam canım, üzme kendini.
Ben bu işi yapanı bulmadan rahat etmeyeceğim. Kafama koyduğumu da yaparım bilirsin. Neyse hadi hoşça kal.
Sahtekar. O yaptırmadıysa ben de Firdevs değilim.
Gazetelerde yazan unutulur gider. Ama biz olanları nasıl unutacağız? Herkes için büyük şok oldu.
Ay, ay elmas küpemin tekini de kaybettim. Aman aman ne lanet geceymiş o ya. Aradın mı Adnan Bey'in evindekileri?
Aradım, bulamadık diyorlar. Bütün bahçeye bakmış bahçıvan.
Bulan atmıştır cebine. Allah'ım. Kuyumcuyu ara, Firdevs Hanım gelecekti.
Peki efendim.
Önce Bihter'e.
Teşekkürler Nihal'cim.
Sizinki bol fesleğenli. Buyurun Matmazel.
Ellerine sağlık, nefis.
Babama sadece yumurtanın beyazından.
Sağ ol tatlım. Küçükken tatlım diyemezdi. <laughs>
Ben de S'leri söyleyemezmişim. Fosur fosur konuşurmuşum böyle.
Beşir de öyleydi. Ön dişleri ayrıktı böyle. Islık çalarak konuşurdu hep.
Tıstam tıstam tıstadı tam tam.
Canım Beşir'im. Bak nasıl da kızardı.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Utandı bak, utandı.
Salça oldun yine Beşir abi.
Seninle uğraşmayı seviyorlar ha Beşir.
Ziyanı yok.
Ben ona kıyamam. Bir tanedir o, bir tane.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ ol. Birlikte büyüdüler. Beşir onların çok nazlarını çekti.
Ben de ona kadar tek oyuncağı Beşir abimmiş.
<laughs> Aşk olsun.
Kıyamam. Bir tanedir o, bir tane.
Ne oldu kızım?
Bir gün temelinden yakacağım bu evi.
Hey, sakin ol, sakin.
Nihal'e sinir oluyorum. Nasıl insan ayırıyor? Canım Beşir'im. Benim yüzüme bakmıyor bile. Sanki büyürken ben yoktum.